Uygulamalara, kapanmalara ne diyorsunuz? Yani şöyle uygulamalar görüyoruz mesela Almanya'da, Avusturya'da kamuya açık alanlarda, örnek AVM'lerde mesela ortaya bir bariyer koyuyorlar. Aşısızlar bir tarafta, aşılılar bir tarafta. Ya da işte Avusturya gibi ülkelerde sokağa çıkma tedbirleri, yasakları, onlar yeniden yürürlüğe girmiş durumda ve bu çok ciddi şeye de yol açılıyor. Halk arasında çok ciddi sıkıntılara da yol açıyor. Yine aynı şekilde berber dükkanlarına, kafeteryalara, restoranlara günler saatinde polislerin baskın yapıp aşı kartı sorduğunu da görüyoruz. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Aslında dünya üçe bölünmüş Taha Bey. Bir kısım ülkeler hemen ufacık bir varyant değiştiğinde biz kapanalım, bu işi böyle götürürüz zannediyor. Bir grup ülke de hele bir izleyelim bakalım biz de belki kapanır mıyız? Bir grup ülke de bizim ve Amerika gibi şu an hiç düşünmüyoruz, kapıları kapatıyor açıkçası. Hani aslında izleyip görmekte fayda var. Hani kapanmanın artıları eksileri ne olacak? Yani çünkü kapanma derken içinde okul da olacak veya başka sektörlerde, marketlerde, restoranlarda hani biz bunun zararlarını çok gördük. Şu an yeni yeni düzlüğe çıkmışken bunları tekrar kapanmanın gündeme gelmesi, o yüzden aslında Avrupa ülkelerinde çok ciddi tepki var. Halktan çok ciddi tepki var eylem düzeyinde. Şu an çok şükür Türkiye'de bu gündemde değil ama herhangi bir fayda bu saatten sonra sağlamaz. Çünkü hareket